Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bir arkadaşımız, daha doğrusu birkaç arkadaşımız sormuştu. Ee, formüllü kupon oynamak bana mantıklı gelmiyor. O yüzden düz kupon oynamak istiyorum diye. Ee, ben de izah olsun diye bu şekilde bir video atma kararı aldım. Arkadaşlar düz kupon oynadığınızda e, bakın burada size örnek gösteriyorum. dört çift bir kapalı olduğu zaman zaten yirmi dört T L tutuyor. Buradaki kombinasyon zaten kırk sekiz kombinasyon. Yani kırk sekiz adet elli kuruşluk kolon yapsanız aynı şeye gelecek. Buradan da örneğini gördüğünüz gibi. Bakın burada e, ekstradan yaptığınızı varsayıyorum. Yani burada oynadığınız burası tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Aynı işlemi aynı şekilde buradan da yapabiliyorsunuz. Aradaki tek fark burası elli kuruşluk kırk sekiz tane kolon yapıyor. Kolon çıkartıyor size. Burası da tek bir kolonda size kırk sekiz kolonun tek bir kombinasyonunu sunuyor. Aradaki tek fark bu. on beş garanti oynadığınız zaman. Size sadece bu. Başka hiçbir farkı yok yani bu o ekstradan oynamanın. Ekstranın avantajları kısmına gelirsek eğer siz on dört garanti yaptığınız zaman sizi sekiz kolonu düşürüyor. on dört garanti. Zaten bunun içinde on beş de var. Yani eğer isterseniz yani kırk kolonu fazladan sizin için siliyor, seçiyor içerisinden ve size şey her şekilde on dördü garanti ediyor tercihleriniz geldiği takdirde. Ee, ya da size şöyle örnek vereyim. Bir örnek daha formülünün avantajı. Bak on beş maçın on beşinde bir gelme ihtimali var mı? Ya da sıfır gelme ihtimali var mı? Ya da iki? Yok. Böyle bir ihtimal olmadığı için size diyor ki bu şekilde olduğu zaman şuradaki state condition e, yani formülleme kısmı size burada o avantajı sunuyor. Yine on beş garanti oynuyorsunuz ama diyorsunuz ki diğer videolardaki detaylı anlatım videosunda anlattığım gibi burayı ayarlayıp size on beş maçın on beşinde aynı kombinasyon gelmediğini e, ayarlayabileceğiniz bir filtreleme sistemi sunuyor size. Bu da ikinci avantajı. Gelelim üçüncü avantajına. E, ikinci bunu anlattık zaten. Aynı kolon, aynı kombinasyon diye. Üçüncü avantaj. Bakın burası çok önemli. Şimdi arkadaşlar düz kolon oynadınız. Düz kolon oynadığınızda varsayıyorum inşallah hepiniz tutturursunuz. on beş tuttu. on beş tuttuğunda size on dört, on üç ve on ikinin parasını vermiyor. Buradaki en yüksek şeyi alıyorsunuz, ödül alıyorsunuz. Diğerlerininkini vermiyor. Ama burada şu avantajınız var. Size on beşi de veriyor, on dördü de veriyor, on üçü de veriyor, tüm on ikileri de veriyor. Çünkü hepsi tek kolon olduğu için her tutan kolonunuzun parasını tek tek alıyorsunuz. Bunun bir avantajı da bu. Ee, bir de ekstra bir sıfır ikinin e, Formülünü şey, söyleyeyim arkadaşlar. Extra bir sıfır ikinin avantajını. Şimdi dışarıda e, bunu ben de yaptım, ben de dağıttım. Mesela on dört garanti, on üç garantiler var. E, dışarıdaki e, benimki de dahil olmak üzere, e, gerçi benim garantili sistem değildi ama hani birçok dosyada da on dört garanti oynamak için en az on altı kolon oynamanız gerekiyor. on dört garanti oynamak için. Şu formülde en az on altı kolon oynamanız lazım. on dördü garantileyebilmek için. <laughs> Ama ekstra size şunu sunuyor. Ekstra diyor ki sekiz kolonda ben bu işi hallediyorum. on altı kolona gerek yok diyor. Buradaki videoda şu Excel'den de bakabilirsiniz. Bakın bir yukarı bir aşağı yapayım. Ekran görüntüsü alıp tek tek karşılaştırabilirsiniz. İsterseniz extra bir sıfır iki programını aynı kolonları aynı tercihlerle yerleştirin. Tek tek deneyin. Bütün kombinasyonları, şuradaki bütün kombinasyonları deneyin. Kesinlikle on dört tutacak. Hatta içinde bazen on beş denk gelecek. Göreceksiniz. Ekstra'nın bir de avantajı bu. O yüzden formülle oynamak her daim daha iyi.